Ara sıra Güneş sistemimize buraya ait olmayan bir şeyler süzülür. Doğrusu çoğu fark edilmeden geçip gider. O kadar silik, o kadar uzak ki biz onların burada olduğunu bile anlamadan yok olurlar. Ama arada bir, öyle bir iz bırakır ki dikkatimizi çekmek zorunda kalırız. 3I Atlas da onlardan biri. Buralı değil, buralı olan hiçbir şeyin kurallarına da uymuyor. Yörüngesi, Güneş sistemimizin içinden sanki sadece gelip geçen bir ziyaretçi gibi dosdoğru geçiyor. Geri dönmüyor, yavaşlamıyor. Sadece hızlı, sessiz ve nereden geldiğine dair ipuçlarıyla dolu bir şekilde ilerliyor. Başka bir yıldızdan gelen, gelip geçici bir haberci, kendi güneşimizden bile daha eski buz ve tozla yazılmış hikayeler taşıyor. Onu dikkat çekici kılan şey sadece yıldızlar arası olması değil, aynı zamanda güneşten çok uzakta bile aktif olması. Gaz çıkarıyor, parlaklaşıyor ve renk değiştiriyor. Bildiğimiz şeylere uymayan bir kimyasal yapı sergiliyor. Bu, diğer güneş sistemlerinin kendi dünyalarını bizimkinin inşa edildiği gibi inşa etmediğinin bir kanıtı. Ve ortadan kaybolmadan önce 3I Atlas bize o dünyalar hakkında herhangi bir teleskobun şimdiye kadar anlattığından çok daha fazlasını anlatabilir. 3E Atlas, Güneş sistemimizde sanki yerçekimini umursamıyormuş gibi hareket ediyor. Şili'deki Atlas teleskobu tarafından 1 Temmuz 2025'te keşfedildiğinde hemen dikkat çekti. Yörüngesi bir döngü değildi. Dosdoğru bir kaçış rotasıydı. Güneşin yörüngesinde dönmek yerine hiçbir şeyin onu tutamayacağı kadar hızlı bir şekilde içinden geçiyordu. Saatlik yaklaşık 210 bin kilometrelik bu hız, onun buralı olmadığına dair ilk ipucuydu. 15 Temmuz'a gelindiğinde yörünge parametreleri kesinleşmiş, Güneş sistemi tarafından yakalanma olasılığı elenmiş ve yıldızlar arası statüsü doğrulanmıştı. Ekliptik düzlemle olan kesin hizalaması, galaktik düzlemden gelen dinamik etkiler hakkında ilk başta sorular uyandırsa da çoğu kuyruklu yıldız Güneş'e yaklaştığında uyanır. Buz ısınır, gazlar dışarı atılır ve bir kuyruk oluşur. Ancak 3I Atlas hala 3 astronomik birimden fazla uzaklıktayken, yani dünyadan Güneş'e olan mesafenin yaklaşık 3 katı kadar ötedeyken bile hareketlilik göstermeye başladı. Isının ona ulaşmasının beklendiği zamandan çok önce görünür bir koma ve soluk bir kuyruk geliştirdi. Bu erken hareketlilik gökbilimcileri hazırlıksız yakaladı. Ya kuyruklu yıldızın yüzeyi alışılmadık derecede uçucu buzlar açısından zengin ya da kabuğu, zayıf güneş ışığının bile gaz çıkışını tetikleyebilecek kadar gözenekli. NASA'nın geçiş yapan öte gezegen araştırma uydusundan elde edilen arşiv verileri, bu hareketliliğin daha da erken başladığını 7 Mayıs 2025'e kadar uzanan tespitlerle ortaya koydu. Bu, resmi duyurusundan bir aydan fazla önceydi ve Güneş'ten 6 astronomik birim kadar uzakta bile potansiyel olarak azot veya hidrojen gibi süper uçucular tarafından yönlendirilen gaz çıkışını doğruluyordu.
Dünya genelindeki teleskoplar ilk görüntülerin ima ettiğini doğruladı. Bu sessiz bir yolcu değildi. Güneşe yakın bir yerel kuyruklu yıldız gibi gaz ve toz saçıyordu. Hareketlilik paterni simetrik bile görünmüyordu. Güneşe bakan taraf parlak ve aktifti, gölgeli taraf ise daha karanlık ve sakindi. Bu düzensiz davranış yamalı bir yüzeye işaret ediyordu. Bazı kısımları buz gibi donmuş, diğerleri ise en ufak bir sıcaklıkta buharlaşmaya hazır bileşiklerle doluydu. Milyonlarca, hatta sayısız yılını yıldızlar arasında sürüklenerek geçiren bir cisim için bu tür bir canlılık mantıklı değildi. Atıl, kabuk bağlamış ve sessiz olması gerekirdi. Bunun yerine 3I Atlas sanki kendi sisteminden henüz fırlatılmış gibi taptaze görünüyordu. İşte bu çelişki James Webb Uzay Teleskobu'nun dikkatini çekti. Aynı zamanda Hubble'ın da odağını çekti ve Hubble onun dışarı attığı malzemenin ayrıntılı görüntülerini yakaladı. Bunlar geç Ağustos'ta yaklaşık 56 bin kilometreden Eylül ortasına gelindiğinde neredeyse 100 bin kilometreye kadar uzanan, saniyede 22 metreye varan hızlarla itilen minik toz parçacıklarından oluşmuş soluk, geniş bir kuyruk gösteriyordu. Ancak bir kısmı dünyadan onu görüş şeklimiz nedeniyle daha kısa görünüyordu. Eğer güneşten bu kadar uzakta zaten aktifse o yüzeyden tam olarak ne yanıp gidiyordu? Ve hangi tür kimya bir kuyruklu yıldızın böyle davranmasına neden olabilirdi? 29 Ekim 2025'teki günberi geçişinden sonra bile kütle kaybetmeye devam etti. Bu da yörüngesini takip etmenin onu uzak bir yıldız kökenine bağlayabileceği umutlarını körüklüyordu. James Webb Uzay Teleskobu Ağustos 2025'te 3I Atlas'a yöneldiğinde gökbilimciler tanıdık bir şeyler görmeyi bekliyorlardı. Biraz su buharı, belki biraz karbon monoksit ve soluk bir toz karışımı. Temelde Güneşimizin yörüngesinde dönen çoğu kuyruklu yıldızınkiyle aynı kimyasal formül. Ancak Webb'in enstrümanları daha önce kimsenin görmediği bir şeyi gösterdi. Su tarafından domine edilmek yerine 3I Atlas çoğunlukla karbondioksit yayıyordu. Her bir su buharı molekülüne karşılık yaklaşık 8 karbondioksit molekülü vardı. Bu tek ölçüm bilim insanlarının ona bakış açısını değiştirdi. Güneş sistemimizde bir kuyruklu yıldız ısındıkça su buzu genellikle ilk süblimleşen maddedir. Karbondioksit daha sonra veya daha küçük miktarlarda ortaya çıkar. Ama burada her şey tersine dönmüştü. Yüzey kimyası altüst olmuş gibiydi. Webb'in yakın kızılötesi spektrografı, güçlü karbondioksit çizgileri ve yalnızca soluk su izleri ortaya çıkardı. Ekip verileri iki kez kontrol etti. Sonuç aynıydı. Bu kuyruklu yıldız neyden yapılmış olursa olsun bilindik paterne uymuyor. En olası açıklama, 3I Atlas'ın ana yıldızından çoğu kuyruklu yıldızdan çok daha uzakta oluşmuş olması.
Böylesine derin dondurucu bir ortamda karbondioksit katılaşarak kalın tabakalar halinde birikebilirken su yüzeyin daha da derinlerinde hapsolmuş kalabilirdi. Başka bir fikir ise kozmik radyasyonun dış katmanları mühürleyerek su buzunu hapseden bir kabuk oluşturması, karbondioksitin ise çatlaklardan ve gaz çıkış yerlerinden sızmasıdır. Her iki durumda da kimyasal yapı, Güneşimiz civarındaki herhangi bir şeye göre daha soğuk, daha karanlık koşullar altında oluşmuş bir dünyaya işaret ediyordu. Webb'in bu tespiti bu yüzden çok değerli. Mesele sadece kuyruklu yıldızın neye sahip olduğu değil, aynı zamanda bunun nereden geldiği hakkında ne anlattığı. İçindeki donmuş malzemeler, başka bir yıldız sisteminin oluşumundan bu yana korunmuş diskinin doğrudan örnekleridir. İlk kez yabancı bir güneş sisteminin bileşenlerine bakıyorduk. Uzaktan tahmin yürütmek yerine kimyasını doğrudan okuyorduk. Ne var ki karbondioksit baskınlığı başka bir soruyu akla getirdi. Eğer su yüzeyin altında gizleniyorsa ne zaman nihayet ortaya çıkmaya başlayacaktı? Bunu öğrenmek için gökbilimciler Üç Göz Atlası güneşten bu kadar uzakta kimsenin yapabileceğini düşünmediği bir şeyi yaparken yakalayacak başka bir gözlemevine yöneldi. Genellikle gama ışını patlamalarını gözlemlemek için kullanılan Neil Gerald Swift gözlemevi, mor ötesi, ultraviyole cihazlarını Üç Göz Atlas'a yöneltti ve belirgin bir hidroksil sinyali yakaladı. Bu tek tespit büyük bir şey ifade ediyordu. Kuyruklu yıldız, Güneş'ten hala yaklaşık 3,5 astronomik birim uzaklıktayken su buharı salıyordu. O mesafede güneş ışığı zayıftır. Sıradan kuyruklu yıldızlar su buzu katı halde kaldığı için sessiz kalır. Üç Göz Atlas'ın bu kadar uzakta su salması için yüzeyinin altında olağan dışı bir şeyler oluyor olmalıydı. Kabuğu, içeri biraz ısı sızdığında gazın dışarı sızmasına izin veren mikroskobik kanallarla dolu olabilir. Ya da güneş tarafından zaten ısınmış ve parçalanmakta olan hapsolmuş su buharını uzaya serbest bırakan donmuş tanecik kümeleri içerebilir. Bu, yıldızlar arası bir yolcu için normal bir davranış değil. Hatta Üç Göz Atlas'ın burada doğan kuyruklu yıldızlardan daha atıl olması gerekirdi. Yüzeyi, yıldızlar arasında milyonlarca yıl boyunca kozmik radyasyona maruz kalmıştı. Aksine iç kısmı hiç yaşlanmamış gibi su buharı salıyor. Bu da demek oluyor ki en azından bir kısmı oluştuğu günden beri buzu koruyan yalıtkan malzemenin altına gömülü olarak korunmuş kalmış. Webb'den gelen karbondioksit okumalarıyla birlikte Swift'in keşfi katmanlı bir tablo çiziyordu. Dış yüzey karbondioksit hakimiyetindeyken daha derin su cepleri ancak şimdi güneş ışığına ulaşıyordu.
Bu, kuyruklu yıldızın bileşiminin tekdüze olmadığını, aksine katmanlı olduğunu düşündürüyor. Her bir katman, doğduğu yerdeki sıcaklık ve kimya hakkında farklı bir hikaye anlatıyordu. Güneşten bu kadar uzakta aktif su bulmak, bir kuyruklu yıldızın ne zaman ve nerede aktifleştiğine dair modellerimize de meydan okuyor. Şunu gösteriyor ki, yapı uygunsa yıldızlar arası buz bile hafif güneş ısınmasına tepki verebilir. Bu detay önemlidir çünkü bu antik parçaların ne kadar kırılgan ve dinamik olduğuna dair ipuçları veriyor ve bu da bir sonraki gizemi ortaya çıkardı. Üç göz Atlas'ın ışığı yansıtma şekli de hiçbir anlam ifade etmiyordu. Güneşten gelen ışık bir kuyruklu yıldıza çarptığında komanın içindeki toz taneciklerinden saçılır. Işığın polarize olma şekli, saçıldıktan sonraki titreşim yönü, bilim insanlarına bu tanelerin neye benzediği hakkında çok şey anlatır. Bu ince bir etki ama parçacıkların pürüzsüz mü, pürüzlü mü, küçük mü, büyük mü, parlak mı, koyu mu olduğunu ortaya çıkarabilir. Onlarca yıldır Güneş sistemimizdeki kuyruklu yıldızların hepsi tahmin edilebilir polarizasyon aralıklarına giriyordu. Ancak üç göz Atlas ortaya çıktı ve hepsini hiçe saydı. Birçok gözlemevinden yapılan ölçümler, polarizasyonunun sadece 7 derecelik bir faz açısında %-2.7'ye düştüğünü buldu. Bu aşırı bir değerdir. Sıradan kuyruklu yıldızlarda görülenin çok ötesinde. Normalde negatif polarizasyon toz taneciklerinin kompakt ve düzensiz olduğunu gösterir. Ancak bu seviye daha da tuhaf bir şeyi düşündürüyor. Bu, üç göz Atlas'taki parçacıkların ışığı henüz modelleyemediğimiz şekillerde saçtığını ima eder. Bu aşırı polarizasyon, geriye doğru bir dönüş, retrograd spin kanıtıyla birleştiğinde, nesnenin güneş sistemi dışından gelen tuhaflıklarını daha da artırıyor ve Oumuamua'nın daha tozlu, daha az aktif profiliyle keskin bir tezat oluşturuyor. Bir açıklama şudur ki, toz tanecikleri koyu organik maddeyle kaplı olabilir. Belki de yıldızlar arası uzayda geçirdiği süre boyunca kozmik radyasyona uzun süre maruz kalmaktan oluşmuş. Milyonlarca yıl içinde radyasyon parçacıklarının dış katmanlarını değiştirmiş olabilir, ışığı farklı emen karmaşık karbon bileşikleri üreterek. Başka bir fikir ise taneciklerin daha büyük veya kümelenmiş olması, ışığı tahmin edilemez yönlerde saçan pürüzlü, düzensiz bir yüzey oluşturarak. Sebep ne olursa olsun sonuç şudur ki, üç göz Atlas'ın ışığı bize yalan söylüyormuş gibi davranıyor. Parlaklığı, içinde ne olduğuna dair tüm hikayeyi anlatmıyor. Tuhaf polarizasyon deseni, tozun sadece rengi veya boyutu açısından farklı olmadığını gösteriyor. Temelde yabancı bir yapıya sahip. Bu taneler, daha düşük sıcaklıklar, farklı radyasyon seviyeleri veya güneşimizin etrafında hiç var olmamış eşsiz kimyasal yapılarla bir ortamda oluşmuş olabilir. Bu detay önemlidir çünkü kuyruklu yıldızın geçmişiyle doğrudan bağlantılıdır.
Garip ışık imzası, yüzeyini zamanla yeniden şekillendiren aynı kozmik ışın maruziyetinin bir parmak izi olabilir. Bu aynı zamanda şunu da hatırlatıyor ki, bu nesne sadece yıldızlar arası uzayda seyahat etmekle kalmamış, onun tarafından değiştirilmiş. Ve bu da bir sonraki ipucuna götürüyor. O da, o yolculuğun ne kadar uzun ve çetin geçmiş olabileceğini ortaya çıkarıyor. Bilim insanları, Üç Göz Atlas'a ne kadar çok baktıysa, bu kuyruklu yıldızın yüzeyine yazılmış bir geçmişi olduğu o kadar netleşti. Yeni bir model, kabuğunun dış 15 ila 20 metrelik kısmının galakside süzülen, yollarına çıkan her şeye sürekli çarpan yüksek enerjili galaktik kozmik ışınlar tarafından yoğun bir şekilde yeniden şekillendirildiğini öne sürüyor. Bu parçacıklar, moleküler bağları kıracak, atomları yeniden düzenleyecek ve milyonlarca yıl boyunca derin uzaya maruz kalan nesnelerin yüzeylerini yavaşça dönüştürecek kadar güçlüdür. Yıldızlar arasında yolculuk eden bir kuyruklu yıldız için bu, yüzeyinin çağlar boyunca bombardımana tutulduğu anlamına gelir. Her çarpma kimyasal yapıyı biraz daha değiştirir, buzu koyulaştırır, gazlar salar ve karmaşık organik kalıntılar oluşturur. Zamanla, bir zamanlar berrak buz olan şey sertleşmiş bir kabuğa, pürüzlü ve karbon bakımından zengin bir yapıya dönüşür. Bu katman sadece farklı görünmekle kalmaz, farklı da davranır. Altında gazları hapsedebilir, taze buzu yalıtabilir ve hatta güneş ışığı nihayet ona ulaştığında kuyruklu yıldızın nasıl tepki vereceğini kontrol edebilir. Bu da Üç Göz Atlas'ın iki farklı biçimde davrandığını açıklayabilir. Kozmik radyasyonla şekillenen dış katman karbondioksiti serbestçe sızdırırken, iç kısım ise bu ışınlardan hala korunarak daha saf su buzu barındırır ki bu da ancak daha derin kısımlar ısındığında dışarı çıkar. Başka bir deyişle tek bir nesnede iki farklı tarih görüyoruz. Dıştaki birkaç metrelik kısmı sonsuz kozmik maruziyeti anlatırken iç çekirdeği doğduğu anın koşullarını muhafaza ediyordu. Bu, uzayın boş olmadığını hatırlatıyor. Uzay, içinden geçen her şeyi dönüştüren bir ortamdır. 3I Atlas, muhtemelen kendi sisteminden atıldığından beri milyonlarca, hatta milyarlarca yıldır uzayda dolaşıyor. Bu yolculuğun her yılı yüzeyinde mikroskobik izler bıraktı. Nihayet, Güneş sistemimize girdiğinde bu izler kendini garip kimyası, tuhaf ışık yansıması ve karbondioksit ile suyun beklenmedik dengesiyle açığa vurdu. Bu izleri anlamak, bu kuyruklu yıldızın neden bu kadar tutarsız davrandığını açıklamaya yardımcı oluyor. 3I Atlas Güneş'e yaklaşmaya başladığında gökbilimciler parlaklığında sessiz bir artış bekliyorlardı. Ancak o, herhangi bir kalıba uymayan bir gösteriye dönüştü. Ağustos ayının sonlarında Şili'deki Gemini South teleskobu, çekirdeğini saran zayıf gaz halesi olan komanın yalnızca birkaç hafta içinde boyutunun iki kattan fazla arttığını bildirdi.
Eylül ayının başlarında çok büyük teleskopta gözlemlere katılarak parlaklığının dalgalandığını tespit etti. Bir zamanlar sadece ince bir toz ipliği olan kuyruk, uzayda milyonlarca kilometre boyunca uzanan belirgin bir gaz ve toz bulutuna dönüştü. Hubble'ın 2025'in Temmuz ve Ağustos aylarında çektiği ayrıntılı görüntüler bu evrimi yakaladı. Sadece güneş karşıtı kuyruğu değil, aynı zamanda anormal, güneşe doğru yönelen bir toz püskürtüsü de ortaya koydu. Koma içindeki güneşe doğru işaret eden, son derece asimetrik ve dik genişliğinden 10 kat daha uzun, iğne benzeri çarpıcı bir uzantı, tam olarak güneş kuyruklu yıldız hattı boyunca hizalanmıştı. Bu güneşe doğru yönelen püskürtü, kuyruklu yıldızın güneşe bakan tarafındaki nazik gaz jetleri tarafından saniyede yaklaşık 2 metre hızla yavaşça hareket eden büyük buz parçacıklarını dışarı atmasıyla oluşuyordu. Bu parçalar ağır olduğu için güneş ışığı onları kolayca savuramıyordu. Bu yüzden yörüngelerinde kalıyorlardı. Kohoutek veya Bernard ve Eli Bernstein gibi kuyruklu yıldızlarda görülen optik antikuyrukların aksine bu püskürtü güçlü gaz çıkış deliklerine sahip düzensiz bir yüzeyin kanıtı olan gerçek bir malzeme fışkırma etkinliğinden kaynaklanıyordu. Ancak herkesi hazırlıksız yakalayan şey rengiydi. Çoğu kuyruklu yıldız, güneş ışığının diatomik karbon veya siyanojen gibi molekülleri uyarmasıyla yeşil veya sarı renkte parlar. 3I Atlas. Güneşten 1,5 astronomik birim uzaklığa yaklaştıkça koyulaşan soluk mavi bir ton sergilemeye başladı. Mavi ışık, kısa dalga boylarının daha güçlü saçıldığı anlamına gelir. Bu genellikle tam olarak anlayamadığımız şekillerde etkileşime giren ince toz veya gazın bir işaretidir. Bazı bilim insanları bunun güneş ışığını yansıtan minik buz taneciklerinden kaynaklandığını düşünürken, diğerleri daha derin katmanlardan salınan olağan dışı molekülleri öne sürüyor. Nedeni ne olursa olsun mavi bir kuyruklu yıldız nadirdir ve mavi, yıldızlar arası bir kuyruklu yıldız ise eşi benzeri görülmemiştir. Değişimlerini izleyen teleskoplar kuyruğun pürüzsüz veya simetrik olmadığını fark ettiler. Bir tarafı daha parlak parlıyor, sanki düzensiz bir rüzgara yakalanmış bir bayrak gibi hafifçe kıvrılıyordu. Bu asimetri, kuyruklu yıldızın yüzeyinde bir şeylerin olduğuna işaret ediyordu. Zayıf noktalardan fışkıran yerelleşmiş gaz jetleri. 3I Atlas döndükçe bu delikler parlayarak kuyruğun şeklini büken madde akışları fışkırtıyordu. Dünyadan bile görüntüler bir dengesizlik örüntüsü gösteriyordu. Sanki kuyruklu yıldızın yüzeyi yeni sıcaklığın altında kendini bir arada tutmak için mücadele ediyordu. Bu fikir, Ekim ayında Çin'in Tianwen bir Mars yörünge aracının 3I Atlas'ı gözlemlemek için küresel kampanyaya katılmasıyla destek buldu. Orta çözünürlüklü kamerasını kullanarak uzay aracı Mars yörüngesinden bir dizi görüntü yakaladı ve böylece başka bir gezegenden fotoğraflanan ilk yıldızlar arası kuyruklu yıldız oldu.
Güneşin uzak tarafındaki görüş noktasından Tianwen 1, dünya tabanlı teleskopların kaydettiği aynı mavi komayı ve düzensiz kuyruğu gördü. Bu iki bakış açısı gökbilimcilere kuyruğun gerçek uzunluğunu ve yönünü üçgenleme yaparak belirleme olanağı sağladı, gaz ve tozun nasıl kaçtığına dair üç boyutlu bir görünüm yarattı. Mars'tan gelen veriler, kuyruğun beklenenden daha hızlı değiştiğini, güneş rüzgarı ona karşı ittikçe bükülüp titrediğini ortaya koydu. Her parlaklık patlaması bir etkinlik artışına karşılık geliyordu. Bu da 3I Atlas'ın sürekli değil, darbeler halinde gaz saldığını düşündürüyordu. Birkaç gün parlaklaşır, sonra solar, ardından tekrar parlamaya başlardı. Bu örüntü düzensiz bir yüzey kabuğunun modelleriyle uyuşuyordu. Yüzeyinin bazı kısımları radyasyon maruziyeti nedeniyle kabuk bağlamışken, diğerleri hala uçucu buzlar açısından zengindi. Güneş ışığı yeni bir zayıf noktaya ulaştığında alttaki basınç onu patlatır, uzaya taze toz ve gaz salardı. Gökbilimciler bu görüntüleri bilgisayar modelleriyle karşılaştırdılar ve gaz çıkışının rastgele olmadığını tespit ettiler. Kuyruklu yıldızın dönüşünü takip ediyordu. Bu, yüzeyinin bir bölgesinin diğerlerinden çok daha aktif olduğu anlamına geliyordu. Her birkaç saatte bir, o bölge güneşe döndükçe kuyruk hızla büyüyordu. Etkinlik kaotik değildi. Dönüşü ve düzensiz yüzeyi tarafından yönlendirilen mekanik bir süreçti. Çarpıcı olan her şeyin ne kadar canlı görünmesiydi. 3I Atlas, Güneş sistemimizde sadece hareket etmiyor. Ona tepki veriyor, gerçek zamanlı olarak kendini yeniden şekillendiriyordu. Mavi renk, şimdiye kadar güneş ışığına maruz kalmamış taze buz taneciklerinden kaynaklanabilir. Bunlar daha eski, radyasyonla kararmış tozdan farklı şekilde ışığı saçıyor. Kuyruğundaki asimetri, kuyruklu yıldızın yeni gaz çıkış deliklerinin tam olarak nerede açıldığını bize anlatıyor olabilir ve bilim insanlarına daha önce hiç görülmemiş bir ölçekte yüzey evrimini izleme şansı veriyor. Yıldızlar arası uzayda çağlar boyunca sürüklenmiş bir nesne için 3I Atlas sanki yeni doğmuş gibi davranıyor. Yüzeyi sanki bu anı bekliyormuş gibi enerji salıyor. Ve kuyruğu her hafta daha da uzuyor, güneş radyasyonu ve manyetik basınçla taşınıyordu. Dünya ve Mars'tan sessiz kalmayı reddeden bir nesne görüyoruz. Yapısı, rengi ve hareketi hepsi yeni karmaşıklık katmanlarını ortaya koyuyor. Ancak bu beklenmedik etkinlik bir tartışma başlattı. Çoğu bilim insanı bunun onu etrafa iten düzensiz gaz jetlerinden kaynaklandığını düşünüyor. Ancak 30 Ekim'de Harvard'dan Avi. Loeb tarafından yayınlanan bir rapor bazı tuhaf davranışlara dikkat çekti. Yörüngesinde yalnızca yerçekiminin yapması gerekenlerle uyuşmayan minik kaymalar vardı. Bu küçük ivmelenmeler, 3 Atlas'ı açıklanması zor kılan birçok tuhaflıktan sadece biridir.
Yine de çoğu uzman cevabın gizemli veya yapay herhangi bir şeyden ziyade alışılmadık bir kimyada yattığına inanıyor. Ne kadar çok izlersek bunun sadece uzak bir ziyaretçi olmadığı o kadar netleşti. Bu, bizimkinden çok farklı kurallara sahip bir sistemden gelen bir elçiydi ve bize aktivite, kimya ve ışık hakkında gösterdikleri kuyruklu yıldızların gökada genelinde nasıl oluştuğuna dair düşüncelerimizi yeniden tanımlayabilir. 3 Atlas'ın her gözlemi gökbilimcilere Güneş sistemimizin tipik olmadığını hatırlatıyor. Sadece olayların nasıl gelişebileceğinin bir versiyonu. 3 Atlas'ın davranışı bilim insanlarını yıldızların etrafında gezegenlerin ve kuyruklu yıldızların nasıl oluştuğuna dair köklü varsayımları sorgulamaya zorladı. Bizim sistemimizde kuyruklu yıldızlar çoğunlukla su buzu, karbon monoksit ve bir avuç başka uçucu maddenin karışımlarıdır. Oranları oldukça tutarlıdır, erken güneş nebulamızın nasıl soğuduğu ve donduğu tarafından şekillenmiştir. Ancak 3 Atlas, diğer sistemlerin aynı kuralları takip etmediğini gösteriyor. Yüzey kimyasına su yerine karbondioksit hakimdir ve bu tek başına doğum yerinin, bizim kuyruklu yıldızlarımızın oluştuğu bölgeden daha soğuk ve yıldızından daha uzak olması gerektiğini söylüyor. Bu fikir kulağa küçük gelebilir ama tüm taşları yerinden oynatıyor. Eğer tek bir yıldızlar arası nesne bu kadar karbondioksit içerebiliyorsa, bu, ana sistemindeki koşulların karbon bileşiklerinin daha erken ve daha büyük miktarlarda donmasına izin verdiği anlamına gelir. Bu tür bir ortam ancak daha zayıf veya daha soğuk bir yıldıza veya karbonun alışılmadık derecede bol olduğu bir yıldıza sahip bir diskte var olabilirdi. Gökbilimciler için bu sanki farklı bir tarifle oluşmuş bir dünyanın parçasını bulmak gibidir. Diğer gezegen sistemlerinin sadece farklı görünmekle kalmadığını kanıtlar. Onlar kimyasal ve fiziksel olarak özlerinde farklıdır. Bilim insanları, 3 Atlas'ı daha önceki iki yıldızlar arası ziyaretçi olan 2017'deki Oumuamua ve 2019'daki Boris'le karşılaştırdığında farklılıklar daha da çarpıcı hale geliyor. Oumuamua kuru bir kaya gibi görünüyordu, çok hızlı hareket ediyordu ve kuyruğundan eser yoktu. Boris ise güçlü bir komaya ve bizimkine benzer bir kimyasal yapıya sahip tipik bir kuyruklu yıldız gibi davrandı. 3 Atlas ikisinin arasında bir yerdedir, aktiftir ancak kimyası tersine çevrilmiştir. Bu sadece 3 örnekle bile yıldızlar arasında sürüklenen malzemenin çeşitliliğinin şimdiden herkesin beklediğinden daha geniş olduğunun bir hatırlatıcısıdır. Eğer sadece birkaç ziyaretçiden bu kadar çok varyasyon görebiliyorsak, Gökada'nın geri kalanının buz ve kayanın daha da tuhaf kombinasyonlarıyla dolu olması gerekir. Webb ve Swift'ten gelen verilerde bu yıldızlar arası kuyruklu yıldızların ana sistemlerinden gelen zaman kapsülleri gibi doğdukları ortamların kayıtlarını taşıyabileceğini gösteriyor. Gazların dengesi, tozlarının yapısı ve buzlarının durumu, orijinal ön gezegen disklerinin sıcaklıklarını ve kimyasal gradyanlarını yansıtır.
Onları incelemek, gezegen oluşumunun fosil kaydını okumak gibidir. Sadece kaya kazmak yerine, saatte yüz binlerce kilometre hızla geçen bir şeyden gelen ışığı analiz ediyoruz. 3 Atlas özellikle kullanışlıdır çünkü birlikte görmeyi beklemediğimiz özellikleri bir araya getiriyor. Kalın, radyasyonla işlenmiş bir yüzey ve hala aktif ve uçucu olan bir iç kısım. Bu zıtlık, yabancı sistemlerde daha dışta oluşan kuyruklu yıldızların buzlarını kaybetmeden yıldızlar arası uzayda çok daha uzun süre hayatta kalabileceğini bize söyleyebilir. Kozmik ışın aşınmasının bu tabakası yüzeyi değiştirirken aslında daha derin iç kısmı buharlaşmaktan koruyabilir. Doğal bir yalıtım gibidir, kuyruklu yıldızı nihayet başka bir yıldız sistemiyle karşılaşana kadar milyonlarca yıl boyunca korur. Bu ipuçları şimdiden gökada hakkındaki düşüncelerimizi yeniden şekillendiriyor. Uzun bir süre gezegen oluşumu modelleri çoğunlukla burada gözlemleyebildiklerimiz üzerine kuruluydu. Diğer yıldızların etrafındaki disklerin benzer şekillerde soğuduğunu, su buzunun her zaman en yaygın uçucu madde olduğunu ve her yerdeki kuyruklu yıldızların aşağı yukarı aynı deseni izlediğini varsaydık. Ancak 3 Atlas bu varsayımı tamamen yıkıyor. Kimya, sıcaklık ve radyasyon koşullarının yıldızdan yıldıza çarpıcı biçimde değiştiğini, tamamen yeni türde küçük gök cisimleri ürettiğini kanıtlıyor. Bu durum bilimsel söylemi derinleştirdi. Örneğin NASA'dan Martin Cordiner ve Penn State'ten Jason Wright gibi uzmanlar, onun egzotik ama doğal, yabancı ön gezegen kökenlerini vurgularken, örneğin itme kuvveti değil, alışılmadık tozdan kaynaklanan güneş rüzgarı plumları, fizikçi Sabine Hossenfelder gibi diğerleri eşi benzeri görülmemiş anormallikleri vurguluyor. Örneğin, aşırı negatif polarizasyon ve güneş rüzgarı kuyruğu gibi beklentilere meydan okuyan ve gökada çeşitliliğini erken bir şekilde göz ardı etmekten kaçınmak için açık fikirli, verilere dayalı incelemeyi gerektiren giderek tuhaflaşan özellikler olarak öne çıkarıyor. Doğal açıklamalar hakim olsa da bu özellikler ters yönlü dönüş ve aşırı uzamayla birlikte yapay veya egzotik kökenlere dair tartışmaları körükledi ve nihayetinde anlayışımızı güneş dışı oluşumun çeşitli fiziğine dayandırdı. Bu, gelecekteki yıldızlar arası nesneler ortaya çıktığında gökbilimcilerin ne bulmayı beklediğini de değiştiriyor. Eğer 3 Atlas karbon açısından zengin soğuk bir sistemden geliyorsa, diğerleri daha sıcak, daha kuru bölgelerden veya azot, metan veya hatta egzotik buzların hakim olduğu sistemlerden gelebilir. Her ziyaretçi farklı bir kimyasal parmak izi taşıyarak kökenine dair bir bakış sunabilir. Bu anlamda bu nesneler sadece merak uyandıran şeyler değil, onlar birer elçi. Asla ulaşamayacağımız uzak dünyalardan fiziksel örnekler. Bu anlayışın pratik sonuçları da var.
Vera Rubin gözlemevi gibi teleskoplar çevrimiçi olduğunda, gökbilimciler bu yolcuların daha fazlasını daha erken fark edebilecek ve daha uzun süre takip edebilecek. Bu, daha iyi spektroskopi, daha iyi modeller ve yıldızlar arası kimyaya dair gerçek bir veri tabanı oluşturma şansı anlamına geliyor. Her yeni nesne, malzemelerin gökada boyunca nasıl dağıldığına, hangi elementlerin yaygın, hangilerinin nadir olduğuna ve gezegen sistemlerinin farklı koşullar altında nasıl evrildiğine dair haritayı genişletebilir. 3 Atlas zaten bu değişimin bir parçası. Karbondioksit ve suyunun alışılmadık dengesi, hasarlı dış katmanları ve düzensiz etkinliği, dünyaların yapı taşlarının ne denli çeşitli olabileceğini gözler önüne seriyor. Bize yalnızca kuyruklu yıldızları öğretmiyor, gökadanın ta kendisini öğretiyor. Salıverdiği her gaz zerresi, maddelerin bizim mahallemizin ötesinde nasıl davrandığına dair bir ipucu. Ders ise gayet basit. Evren tek bir plana uymaz. Güneşimizin çevresinde gördüğümüz desenler sayısız olasılıktan yalnızca biri. Bu idrak, 3 Atlas'ı bir merak nesnesinden çok daha fazlasına dönüştürüyor. Sistemler arası bir köprü, kuralların farklı ama fiziğin aynı olduğu bir yerden gelen bir haberci. 3I Atlas'ı gözlemlemek, yaratılışın tek düze olmadığını ve normal dediğimizin yalnızca yerel bir bakış açısı olduğunu bize gösterdi. Güneşimizin ötesinde tamamen farklı gökler altında oluşan dünyalar var. Ve bunun gibi nesneler onların var olduğunun kanıtı. Kısa ziyareti bu büyük resmi takip etmemize yardımcı oluyor. Evrenin gerçekte ne kadar çeşitli ve öngörülemez olduğunu gözler önüne seriyor. Ve 3I Atlas yakında gitmiş olsa da geride bıraktığı bilgiler gelecek yıllar boyunca yıldızlara bakış açımızı şekillendirmeye devam edecek.